Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Laravel'de slug paketine bakacağız. Benim kullandığım slug paketi e, gördüğünüz üzere bu Eloquent sluggable. Bunu kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Hemen şimdi bunun özelliklerine bakalım. Nasıl kurulacağına bakalım. Başta kurarken şu Composer Require ile paketimizi yüklemeye başlayacağız. Bunu bir yükleyelim terminalden. Kursun. Kurduktan sonra devam edelim. Tamamdır, paketimizi kurdu. Şimdi burada bir config ayarımız var. Bu config'imizi çalıştıralım ve config dosyamıza aktarsın. Bastım. Artık bu buradaki bizim config'in içine sluggable diye gördüğünüz üzere buraya geldi. Ama slug oluştururken Türkçe karakter sorunu olmasın diye bunun içinde bir ayar yapmamız lazım. Aşağı geldiğimizde gördüğünüz gibi metot var. Bu metot kısmını buradaki S T R'den geçiriyoruz. Yani null yerine bunu yapıyoruz. Bu bize işte Türkçe karakterler i gibi, I, I, i gibi karakterleri bozmasın diye. Ee, bazen böyle tuhaf tuhaf slug'lar oluşturabiliyor çünkü İngilizceden Türkçe bir şeye İngilizce slug yapmaya çalışırken. O yüzden bunu yerleştirin. Bunu, bu bize aslında S T R slug'tan geçirmiş oluyor. Bizim normal S T R slug'ımız Laravel'de Illuminate Support S T R vardı hatırlarsanız. Bunu kullanmış oluyor. Bunu geçirdikten sonra aslında slug oluşturuyor. O yüzden önce bunu e, metottan geçirmemiz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra artık e, tek yapmamız gereken bizim post kısmında buraya sluggable'yi koyacağız. Gördüğünüz gibi e, burada örnek var. Mesela şunu alıp buraya yerleştirin. Bunu yerleştirdikten sonra buraya sluggable'yi koyun. Bu sluggable e, bu kütüphaneyi kullanacağını, trait'i kullanacağını söylüyor. Bu trait'i de artık burada hangi, hangi e, alanı kullanacaksak, slug yapacaksak o alanı seçmemiz gerekiyor. Biz title'ı kullanacağız. Title'ı kullanacağımız için buraya sluggable fonksiyonundan geçiriyoruz. Otomatik title alanını e, slug'a çevirip bizim yerimize kaydetmiş olacak. Biz boş yere e, slug göndermemiş olacağız aslında. E, şöyle bir controller'ımıza geldiğimizde örnek veriyorum, burada biz create komutu var. Normalde biz ne yapıyorduk? Buraya slug geçirip S T R'den geçiriyorduk. Ama bu aynı slug'tan birkaç tane daha ekleyince doğru veriye erişemiyorduk. Bu paket sayesinde bu otomatik bir, iki diye çoğaltıyor. Gördüğünüz üzere bunu eklediysek, bir tane daha aynısından eklediysek bir oluyor. Bir daha aynısından eklediysek otomatik iki olarak çoğaltıyor slug'ları.
E, biz e, count saymamız, saymamış oluyoruz. Otomatik yapmış oluyor. Şimdi bir test edelim. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Ee, şöyle slug örnek diye bir tane açtım. Bir tane slug update diye açalım da önce slug Laravel on iki slug örnek. Tamam. Ee, bakalım. Gördüğünüz gibi slug'ımızı oluşturdu. Aynısından bir tane daha ekliyorum. Gördüğünüz gibi veri tabanı iki oldu. Daha ekledim. üç oldu. Yani aynı veriden varsa çoğaltıyor. Otomatik bizim yerimize çoğaltıyor. Ee, bunu yaptıktan sonra biz istersek artık update'i göstereyim. Update'te de şöyle bir şey yapacağız. Ee, şu an dörde gittik. Merhaba Laravel on iki, tamam mı? Gördüğünüz üzere şu an böyle. Ee, ama normalde return diyeyim. Ee, normal şartlarda yeni bir slug ekleyeceksek mesela. Gördüğünüz üzere, gördüğünüz üzere slug yenilenmedi. Aynı slug kaldı. Bu sorunu çözmek için de burada slug'ı boş yapıyoruz. Sonra gönderiyoruz. Gördüğünüz üzere değişti. Ee, bir tane de şöyle bir yapalım. Gördüğünüz gibi artık sorun çözüldü. Yani bu e, postun slug'ını null yapmazsanız eski slug'la kalıyor. O sorunu da bu şekilde çözebiliyorsunuz. Ee, bu şekilde artık slug'ınız yenileniyor. Mesela ben buna iki diyeyim. Mesela bunu koyayım. Gördüğünüz gibi slug yenilenmedi. Daha sayfayı yeniliyor. Bak hala yenilenmedi. Ama ben bunu boş yapıp artık yaptığımda otomatik yenileniyor. Bu şekilde de e, update kodlarınızda da bu şekilde kullanıyorsunuz. E, bu pakette böyleydi. Ben bu paketi kullanıyorum. Sizin kendi paketleriniz varsa slug için kullandığınız veya yani fonksiyonunuz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. E, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.